Babacığım, sen bu Nisan'da İstanbul'a gittin. Bu bir ay içerisinde gördüklerini, izlenimlerini bizimle lütfen paylaşır mısın?
Öncelikle teşekkür ediyorum bu soruyu sorduğun için. Bizi şu anda YouTube'da izleyen bütün sevgili canlara, arkadaşlara, herkese önce saygı ve hürmetlerimi, sevgilerimi sunuyorum. Gerçekten e, Nisan'da İstanbul'a gittiğimde görmüş olduğum, e, yaşamış olduğum olayları ya da nasıl izlenimlerimi sizle paylaşmak istiyorum. Öncelikle hayat çok zorlaşmış. Ekonomik hayatın zorluğu, o kadar hayat pahalı ki, enflasyon o kadar yüksek ki insanlar bu zamların altında inim inim inliyorlar. Müthiş bir zam var ve insanlar gerçekten e, bütün yiyeceklerinden, içeceklerinden, giyeceklerinden kısıyorlar. Öyle ki mesela bir çorba yetmiş lira, yüz lira, döner olmuş iki yüz elli lira, üç yüz elli lira, beş yüz lira. Bunları çoğaltabiliriz. Örneğin zeytinyağı beş yüz altı yüz lira bir litre zeytinyağı, dört yüz, beş yüz, altı yüz lira. Yani uzun sözün kısası yemek, içmek ve yaşam çok zorlaşmış. Bunun etkisiyle benim en çok üzerinde duracağım noktalardan bir tanesi de insan ilişkileri. İnsan ilişkileri o kadar azalmış, o kadar kötüleşmiş ki eskiden görmüş olduğumuz ne saygı, ne hürmet, ne sevgi, ne muhabbet. Bunların hiçbirisi ne yazık ki kalmamış. Ve belki ekonomik zorluklar, belki pandeminin etkisi, belki hayatın kendisi insanları böyle bir şeye zorlamış. Fakat gerçekten hiç hoş değil. Yani bir akrabana gidemiyorsun. Bazı akrabalarla karşılaştığında sana bir çay dahi ısmarlayacak halleri kalmamış. Hükümetin buna bir çare bulması gerekir. Yani ekonomik zorluklar ister istemez insan ilişkilerinde çok kötü şekilde etkileyerek azaltmış, ortadan kaldırmış. Herkes bir paranın peşinde, herkes geçim derdinde olduğu için ahlak da ortadan kalkmış. Yani ne etik değer, ne ahlak, hiçbirisi yok diyebilirim. İnsanlar parayı nasıl, ne şekilde bulmanın peşine düşmüşler. Birçok insan çalışmadan para elde etmek istiyor. Bu da çok kötü.
Şehirler çok canlı. İstanbul eski canlılığından daha canlı. Ben İstanbul'u çok seven bir kişiyim. E, metrolar çok iyi. Onları söyleyebilirim. Metrolar, Marmaray, trenler vesaire. Yani bu ulaşım imkan ve olanakları mükemmel. Onu çok açık bir şekilde söyleyeyim. Bu yüzden de bazen İstanbul metrosuna, yani diyelim Kartal, e, ya da Sabiha Gökçen metrosuyla Kadıköy'e gittiğimde büyük bir işte huzur duyuyorum diyorum. Ben Paris'te de böyle şeyler gördüm. İşte Almanya'da, Hollanda'da, şurada, burada. Burada da aynı şekilde bizim ülkemizde de böyle güzel e, ulaşım sistemlerinin oluşu beni mutlu etti, onu söyleyeyim. Ee, işte yani özellikle en çok en çok sevindiğim, halkın da mütemadiyen koşarak gittiği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu kent lokantaları. Bunlar halka büyük bir e, nasıl şeyi fayda yaratmış. Birçok kent lokantasının ziyaretine gittim. İnsanlar çok mutluydular. İmamoğlu'na birçoğu oy vermediği halde kendisine teşekkür ediyordu. O yönden e, düşünürsek gerçekten bu kent lokantaları bu zorlukta, bu pahalılıkta insanların e, yeme içmelerine fayda sağladığı için bu yüzden de İstanbul Belediyesi ilgililerine, belediye başkanına teşekkür etmek lazım. Bunları çoğaltmaları gerekir. Evet, bunları anlattıktan sonra işte taziyeler, şunlar bunlar azalmış. Yani bir kişi hakka yürüdüğünde o insanın en yakınları artık e, onun cenaze sırlamasına gidiyorlar. Bunlar da azalmış tabii, ekonomik sebeplerle mi, pandemi mi, onu şey yapabiliriz. İnsanlar artık çekirdek aile e, şekline dönüşmüş durumda. Aileler çekirdek aile haline gelmiş durumdalar. Dediğim gibi eski güzellikler, eski dostluklar, mertlikler, cömertlikler, insan ilişkileri bitmiş. Buna çok üzüldüm. Cemevlerine gelince şimdi. Cemevleri de birer e, camiden farksız yani. Aleviler ümmet haline getirilmeye çalışılıyor. Alevilerin üzerine büyük oyunlar oynanıyor, asimile ediliyorlar. Halk da buna uygun, onu da söyleyeyim. Ee, işte cenaze sırlama, yani cenaze namazları, kırk erkanları falan e, hepsi İslami esas ve usullere göre yapılıyor. Biraz da bir şeyler katıyorlar ama e, halk böyle bir sistemle buluştuğu için de halktan da bir sorun yok.
Fakat ben e, bu yüzden çok üzüntü demeyeyim de birazcık da ıstırap duydum, onu söyleyebilirim. Yıllarca Alevilerin hiç beğenmediği şeriat sistemine bu şekilde, yani bu kadar kısa zamanda entegre olmaları Alevilerin birçok şeyinin yok olmasına sebebiyet verecektir. Alevinin sazı yok olacak. Alevinin şiiri, şairi, beyti. Alevinin ozanı, üretim, yani şiir üreten, yazı yazan insanı azalacak. Ve Aleviler bütün işlerini bir yaratıcıya bağlayacaklar. Yani nasıl diyeyim, çalışkanlık devre dışı kalacak, bilim devre dışı kalacak, fen devre dışı kalacak. Bunlar da Alevi toplumunun fakirleşmesine, çoraklaşmasına sebebiyet verecektir. Onun için Türkiye'de bu işe el atmış olan Alevi Federasyonu olsun, Alevi Bektaşi Vakfı Federasyonları vesaire, bunlar bu gerçekten bu konuya eğilmeleri gerekir. Alevi cemevlerinde cenazeleri dede ve analar kaldırmalı. Bir yerlerde hiç bilgisi olmayan, gerçekten son derece ilgisiz alakasız birçok konuyu o cemi, şey, cenazeyi kaldırırken konuşan insanların cemevlerinden behemhal uzaklaştırılması gerekir. Dedeler bu işe el atmalı. Analar bu işi yapmalı diye düşünüyorum. Bu konuda bir devrim yapılması gerekir yani. Bu olmazsa dediğim gibi kısa zaman sonra Alevilik diye bir şey kalmayacaktır. Ayrıca son dönemde bu ayın otuz bir, yani bugün, bugünkü tarih itibariyle Kültür Bakanlığı'na bağlı Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı bir genelge, bir çalışmayla Türkiye'de bulunan cemevlerin işte bir bilirkişi heyetiyle gezecekler, görecekler hangilerinin cemevi, hangilerinin değil şeklinde bir çalışmaya girecekler. Bu da büyük bir baskı oluşturacak. Bu da büyük bir asimilasyon e, çalışması olacaktır. Onun için bence bakanlığın bu işten el, el atması, şey, el uza, elden el, el, el çekmesi gerekiyor. Aleviler kendileri karar vermeleri, hangileri cemevidir, hangileri değildir. Bunu bakanlık karar verdiği takdirde ve cemevleri de buna okey derlerse yarın öbür gün cami gibi bir teşkilat ortaya çıkacak. Devlet ne diyorsa oradaki insanlar ona uyacak yani. Çünkü maaş da alacak dedeler. Devletten maaş alan, Kültür Bakanlığı'ndan maaş alan dedeler devletin ister istemez borazanı haline gelecekler. Devlet onlara bir plan verecek yani o böyle Alevi Bektaşi Cemevi Başkanlığı. Onun emrettiği şekilde Alevilik anlatılacak, insanlar bu konulara değinecekler. Dolayısıyla Alevilerin buna bir tedbir bulması gerekir. Buna okey dememeleri lazım.
Aleviler kendileri bence kendi cemevlerini idare edebilirler. Hem ekonomik hem diğer konularda. Bunu da paylaşmak istiyorum ve saygılar sunuyorum.
Çok teşekkür ederim babacığım.
Çok ben de çok teşekkür ederim.